on tane temel mesaj vermek istiyorum bu sürede. Birincisi ne biliyor musunuz? Görülen rüya sadık bir rüya ise elbet bir gün gerçekleşecek. Hiç bundan şüphemiz olmasın. Yusuf suresinde biz bunu da görüyoruz. Hasetlere karşı yanlış adımlar atılmazsa elbet bir gün o hasetler dinecek. Kardeşler haset ettiler. Hazreti Yusuf onların yanlışına yanlışla mı karşılık verdi? Hayır. Ya ne kadar yanlış görürsen gör, sen doğru olursan var ya, of, Allah rahmet eylesin. An- anneciğim öyle derdi. Sen doğru ol, eğri Allah'ından bulur diyordu. Vallahi öyle. Sen doğru ol, doğru. Sen doğruluğu koru. Sen onu yapmaya çalış. Ondan sonrası Allah'ın sana vereceği yardım. Onun için en önemli mesele burada o. Onlar haset ettiler kardeşleri. Hazreti Yusuf o hasede yanlış bir şeyle karşılık vermedi ve o hasetler dindi. Üçüncüsü, ümitler zedelenmezse elbet bir gün atılan ve düşülen kuyulardan çıkılacak. Ümidini zedelemedi Hazreti Yusuf. Kuyudaydı, çıktı mı? Çıktı. Mısır'a da sultan oldu mu? Oldu. O zaman buradan çok çok önemli mesajlar alınır. Dördüncüsü, kalite kaybedilmezse elbet bir gün köleler efendi durumuna gelecek. Muhsin olursan eğer köle pazarında satılman senden hiçbir değer düşürmüyor. Altın çöplüğe düşünce altın olmaktan çıkıyor mu? Altın her yerde altın. Sen eğer kaliteliysen, yaşadığın toplumda kıymet bilinmiyorsa hiç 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 hiç, hiç bu noktada üzülme. Hiç görünmeye de çalışma. Görünmeye çalıştığın anda kaliten kaybedilir zaten. Sende bir potansiyel varsa Allah zayi etmez, işte etmedi ya, etmedi. Hazreti Yusuf'un üzerinden gördük bunu. Hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir noktaya geldi Hazreti Yusuf. Beşincisi, Züleyhaların davetine icabet edilmezse elbet bir gün hakikat ortaya çıkacak. Gel gel diyecek Züleyhalar. Züleyha tek cins değil biliyorsunuz. Bazen kadın olur Züleyha, bazen erkek olur. Yani iffeti zedeleyecek davetlere karşı böyle bir muhatap olursan, korursan eğer Allah o hakikati ortaya çıkarır. Altıncısı, zindanlara düşünce telaşa kapı açılmazsa elbet bir gün zindan Gülistan'a dönecek. Döndüğünü de gördük zaten. Yedincisi, bakın ne kadar önemli bir mesaj alıyoruz. Mevki ve makam emanet olarak görülürse elbet bir gün Allah'ın yardımı o şahsa ve o topluma ulaşacak. Mevki ve makamı babanın mülkü, kendi kazancın, kendi mülkün olarak değil de bir emanet olarak görürsen Allah'ın inayetine, nüsretine muhatap olursun ki Hazreti Yusuf'ta bunu çok iyi gördük.
Varlık ve yokluk iyi yönetilirse elbet bir gün saadet o topluma hakim olacak. Hazreti Yusuf'ta da gördük. Umutlar kaybedilmezse elbet bir gün kaybolan ve özlenen ne varsa geri dönecek. Yeter ki ümidini kaybetme, umudunu kaybetme. Onuncusu da şu, hedefler iyi konulursa ve sabır kuşanılırsa elbet bir gün istenen elde edilecek.